Merhabalar sevgili dostum, kanalıma hoş geldin. Bugün seninle beraber Almanca'daki ob cümlelerinin anlamını öğreneceğiz. Türkçe kıyaslaması ve karşılaştırılmasıyla. Videoya başlamadan önce bana destek olmak için ve bu videoyu izlediğini belli etmek için lütfen videoyu beğenmeyi ve yorumlara herhangi bir şey yazmayı unutma. Hadi başlayalım. Evet, ob cümleleri dediğimiz şey Türkçe'de ıp ıpmadığı anlamına geliyor ama bu ne demek? Türkçe karşılıklarını verince anlayacaksın. Hadi bakalım, gel ilk cümleye bakalım. Weißt du, ob der Film noch dauert? Weißt du, ob der Film noch dauert? Peki ne demek bu cümlenin Türkçesi? Weißt du, biliyor musun? Ob der Film noch dauert? Film, filmin hala devam edip etmediğini. Şimdi burada etmemek kalıbı yok. Evet, nicht yok ortada. Biliyorum. Ama ob Türkçe'de olan yapıp yapmadığını, edip etmediğini gibi bir ifade veriyor Almanca'da. Filmin hala devam edip etmediğini. Bunu illa edip etmediğini şeklinde böyle bir son vermek istersen oder nicht diye devamını getirebilirsin. Ama bu çok kullanılmaz çünkü zaten ob kendi başına ıp ıpmadığını gibi bir anlama geldiği için e, gerek yok. Ob der Film noch dauert oder nicht? Devam ediyor mu etmiyor mu? Gibisinden düşünürsen. Ama dediğim gibi bunu kullanmana gerek yok. Çünkü ob zaten Almanca'da o nicht'i de içinde barındırıyor o cümle içerisinde. İkinci cümleye bakalım. Ha bu arada şunu söylemem lazım ikinci cümleye geçmeden önce, pardon. Hani ob kullandın ya, yan cümle bu sonuçta, bak bir virgül koydun. Biliyor musun? Neyi biliyor muyum? Ip ıpmadığını şeklinde bir yan cümle kullanacağım. Ob kullandıktan sonra yazdım yazdım yazdım. Fiil en sona gitti. Unutma, çekimli olan fiil yan cümle olduğu için en sona gidecek. Yani şunu diyemezsin. Ob der Film dauert noch diyemezsin. Ob kullandığın zaman fiil her zaman en sona gidecek. İkinci kısma bakabiliriz grameri anlattıktan sonra. Ich bin mir nicht sicher, ob er da ist. Emin değilim. Ich bin mir nicht sicher, ob er da ist. Onun orada olup olmadığını. Evet, burada onun demiyorum ama Türkçe'ye çevirirken onun burada ya da orada olup olmadığını bilmiyorum derken aslında bak birebir çeviri yapayım. Türkçe'ye ne kadar oturmadığını fark edeceksin.
O orada mı değil mi? Oturdu ya. Ama ıp ıpmadığın olmadı. Ama oturdu. Evet, böyle de düşünebilirsin o zaman. Şu an aklıma geldi. Tabii ben derste Almancadan Almanca'ya anlattığım için bunlar aklıma gelmiyor. Şu an size anlatırken Alman, aklıma geliyor. Evet. Ob er da ist. O burada mı değil mi? Hani burada mı değil mi deyince mi'li mu'lu sorulu oluyor ya. O yüzden belki kafan karışabilir. Çünkü ob kısmını ıp ıpmadığını şeklinde tutarsan aklında daha böyle Türkçe öyle düşündüğün zaman da direkt aklına ob gelecektir. Eğer Türkçe'de burada mı değil mi dersen mi'li mu'lu soru sormam gerekiyor gibi düşünecektir beynin. O yüzden bu şekilde öğretiyoruz bunu. Ob er da ist. Yani onun burada olup olmadığını dan emin değilim. Onun burada olup olmadığından emin değilim şeklinde. Oldu mu? Bence oldu. Yani diğer cümlelerde daha da oturacağına eminim. <laughs> Evet. Ich möchte wissen. Bilmek istiyorum. Ob du das ganze Geld ausgegeben hast. Ich möchte wissen, ob du das ganze Geld ausgegeben hast. Bilmek istiyorum neyi? Bütün parayı harcayıp harcamadığını. Ha. Senin, bak burada çok uzun bir cümle oldu ama korkma. Bak bilmek istiyorum. Neyi bilmek istiyorsun? Bunu atma ana cümle. Çevirdin, ıp ıpmadığını dediğin bir cümle yapacaksın. Du, bunu, bu cümle ob cümlesi olmasa nasıl bir cümle olacak? Du hast das ganze Geld ausgegeben. Bütün parayı harcadın. Geçmiş zamanda. Hı. O zaman ne yapacağım? Eğer bir yan cümle ise yan cümlelerin kuralı neydi genel olarak? Çekim yapılan fiili en sona atardı. Yazdım yazdım yazdım. Zaten perfekt olsa da bu yapı ausgegeben kısmı zaten en sona geliyordu. E, yan cümle olduğu için zaten çekim yapılan o yardımcı fiil de en sona gitti. O yüzden kafamı karıştıracak bir durum yok. Zaten bu videoya kadar ben weil cümlelerini öğrendim. Ee, başka ne öğrendim? Ne öğrendim yahu? Dass cümlelerini öğrendim. Değil mi? Bu tarz şeyleri öğrendim, biliyorum. Hani bu e, fiilin en sona gitmesi durumunu. Evet. Hadi bir daha bakalım. Cümlenin Türkçesini biliyoruz şimdi. Bütün parayı harcayıp harcamadığını bilmek istiyorum diye bir cümle kurdum. Bir anda bu kadar uzun cümle kurman sıkıntılı olabilir. Korkma, sadece sen yaşamıyorsun bunu. Bol bol pratik yaparak önce Türkçe düşünüp sonra o Türkçe cümleyi defterine yazıp sonra onu Almanca'ya çevirmeye çalışarak halledebilirsin. O yüzden yorumlara örnek cümleler yaz ki bakalım. Evet. Diğer bir e, örneğe geçiyorum. Können Sie mir bitte sagen, ob ich morgen kommen muss?
Können Sie mir bitte sagen? Lütfen bana söyleyebilir misiniz? Neyi? Ob ich morgen kommen muss. Yarın gelmek zorunda mıyım, değil miyim? Şeklinde de çevirebilirsin. Yarın gelip gelmem, yarın e, gelmek zorunda olup olmadığımı lütfen bana söyler misiniz? Söyler misiniz? Söyler misiniz? Şeklinde bir çeviri yapmış oluyoruz. Yani duruma göre, yerine göre değişebilir. Kullanılmayacak bir cümle değil. Ne yaptım? Modal verb kullandım. Hiç önemli değil. Ne olacak ki? Geçmiş zamanda olduğu gibi ob geldikten sonra yazdım, yazdım, yazdım. Modal verb en çekimli olan, en çekimli halisini ne yaptım? En aşağıya, en arkaya attım. Evet. Hadi bir örneğe daha bakalım. Ich weiß es nicht, ob sie mich liebt. Oo, aslında bunu en başa yazsaydım belki bir tık daha kolay olurdu. Bilmiyorum onun beni sevip sevmediğini. Onun beni sevip sevmediğini bilmiyorum. Ne yaptım burada? Sie ile yaptım. Ob sie mich liebt. Eğer bir erkekten bahsedeceksek ob er mich liebt şeklinde yapmış oluyorum. Ay, anlaşıldı bence. Harika oldu. Lütfen bol bol örnek yazmayı unutma. Aşağıya yorumlara da yazabilirsin. Olabildiğince bakmaya çalışırım. Ben bakamasam başka biri zaten düzeltir. Merak etme. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutma. Arkadaşlarına da önerebilirsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.